Ormana geldik, çamların içine mantar aramaya. Ama karşımıza karakız mantarı geldi. Karakız mantarını biliyorsunuzdur herhalde. Bundan topluyorum. Kanlıca aradık ama nasibimiz buymuş demek ki. Bayağı da çok var yani. Burası herhalde ocağı. Toplayalım. Bunları bir güzel evde kavuracağım. Soğanlı, biberli çok lezzetli olur karakız mantarı. Bir de yumuşak oluyor. Evet. Evet arkadaşlar. Şu tarafta daha çok var sanki. Yavaş yavaş şu tarafa doğru gidiyorum. Biraz bakayım. Ha, evet. Karakız mantarı. Buralarda da bayağı var. Biraz da çürümüş yanlarında ama taze alın siz. Şunlar hep taze bakın. Olmaz. Şu güzelmiş. Bak. Oo, çok süper bu. Baksanıza hepsi öbek öbek. Çok taze, süper. Toplayalım arkadaşlar böyle. Evet. Karakız mantarı gerçekten çok taze ve güzel. Bazıları çok ince oluyor, böyle kırılıyor. Bunlar etliymiş yani. Bakalım. Bunlar biraz küçük ama olsun. Bunlar da lezzetli o taze olduğu için. Evet, şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Oo, ayağımın altında daha çok varmış. Öbek öbek mantarlar. Bu mantar zaten sevdiği toprağda olur. Her yerde olmaz yani. Demek ki burayı daha çok seviyor toprağını. Evet arkadaşlar, şöyle toplayayım.
Kıyıyorum. Kıyıyorum aşağıya.